Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sevindirici haberler hala gelmeye devam ediyor. 81 saat sonra kurtulan insanlarımız var. Yani güzel haberler bunlar arkadaşlar. Ben mutlu oluyorum şahsen. Tabii kötü haberler de yok değil mi? Var. Kurtulanların çok fazla sayısında ölenler de mevcut. Hatta duyduğum kadarıyla da kurtulan insanların da hani ambulansta, yani yolda giderken fazla organ yetmezliğinden hayatını kaybettiğini de gördük, okuduk birçok şeyini. Hani çok fazla konuşmak da istemiyorum. O görünen her şey zaten ortada arkadaşlar. Elimizden geldiğince maddi manevi nasıl yardım edilir arkadaşlar? En yakın Kızılay'a gidip kan bağışı yapabilirsiniz. Kullanmadığınız ama düzgün, bakın düzgün. Ya çok kötü şeyler görüyoruz ya. Yazık günah. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Şimdi konumuz ufak bir Bitcoin analizi yapacağız. %25 alım yaptım. Nerede alım yaptım? Hatta Telegram'dan da duyurdum arkadaşlar. %25 alım yapıyorum diyerekten. Bakın nerede? Saat 10'da %25 spot alımı yapıyorum dedim. Aldıklarım arkadaşlar Santmatik, bana epe hepsini aldım tekrardan geri. Neden? İstediğim noktaya Bitcoin sabah 6'da geldi arkadaşlar. 22.356. Bu desteği ben çok ama çok önceden çizmiştim. Sizler eski videolarıma bakarsınız 22.356 desteğimi muhakkak görürsünüz arkadaşlar. Bakın 22.500 ve civarından spot alımı yapacağımı söylemiştim. Spotlarımda benim hala güvenilir olarak arkadaşlar buna bir tane Ocean, Audi ve ne eklendi? Buraya bir şey eklenmiş. Bir yok. AP. AP var mı burada? AP de var. Tamam, sıkıntı yok. Audi ve Ocean eklendi arkadaşlar sadece. Hani güzel kar elde edeceğimizi düşünüyorum. Zaten yükselmeye de başladı. Ocean 5'e kadar çıktı arkadaşlar. 48 civarı gibi bir şeyden aldım ben Ocean'ı. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakmam gerekiyor. Ethereum zaten hani bunları söylemeye gerek yok. BTC ve Ethereum devamlı aldığım zaten stabil coinler arkadaşlar. AVAX'tan gene güzel beklentilerim var. Hani Ocean'da arkadaşlar 5'e kadar çıktı. 0.5'e kadar çıktı. Bakın sabah nereye geldi? Hatta gece gelmiş. Bakayım, aynen gece nereye kadar gelmiş arkadaşlar? 0.45. Ne kadar bir yükselme yakalamış kendisi? %16'lık bir kar marjı var arkadaşlar ortada. Tekrardan 57'lere gelme olasılığı da çok ama çok yüksek, bilginiz olsun. Ocean güzel bir kripto paradır arkadaşlar. Geleceği baya bir parlak olan kripto paralardır. Hani ben aldım. Siz dilerseniz alabilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlar şu anda 69.000'den gelen düşen trenin altında kaldık zaten arkadaşlar. Kıramadık onu. Gördüğünüz gibi 69.000'den gelen olması lazım bu. Şöyle bir bakayım bir. Tabii 69.000'den arkadaşlar. 69.000'den gelenin altında kaldık.
Yapacak bir şey yok şu anlık 4 saatlik grafikte. Üçlü tepe var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçlü tepe var. Bunun devamı düşüştür. Zaten ufak bir düşüş kendisi yaptı. Ama bunun devamındaki düşüş ortalama arkadaşlar nereden baksanız 21.700'e kadar gelmesini bekliyordum ben. Ya, Golden Cross olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Golden Cross'ta hani ufak bir yükseliş gerçekleşebilir. 28.000 30.000 bandına tekrardan yükselme potansiyeli var. Powell'ın konuşması Twitter'dan paylaşmıştık. Twitter diyorum şeyden. Nerede? Dün yaptığı yorumda burada canlı yayın dedik zaten Bitcoin'in nasıl bir hal çektiğini gördük ve oradan gelen parayı direkt zaten başlamıştık. Ona hiç girmiyorum. Powell arkadaşlar %2'lik hedefini şu anda düşürmeme kararı aldıklarını söylediler. %2'lik faiz arttırımı devam edecektir arkadaşlar. %2'lik faiz arttırımı da tekrardan konuşulur bunlar. FED faiz kararı geldiğinde daha net her şey ortaya çıkar. Ama anlık olarak arkadaşlar 22.356 direncini kıramadığımız için 21.900, ondan sonra 21.700, ondan sonra da 21.500 desteğine kadar kırmamız gerekiyordu. Büyük bir düşüş için. Ama 22.326'yı kıramadığımız için hemen sizleri 22.400 civarından, hatta sabah da bakayım bir 9 Şubat. Bakın BTC longa gidiyor. Sabahın 8'inde bakın. Hatta verdiğim işlemler de gene aynı civarlarda arkadaşlar. Gene ben her saatte işlem veriyorum. Ben işlemsiz kimseyi bırakmıyorum. BTC longa gidiyor demişim 22.450'den. Ben yakaladım arkadaşlar şuralarda bir yerde. Hala da devam ediyorum. Hatta ondan sonra %30 benim dediğim saatlerde de 22.000 kaçtı? Hani şuralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Ondan sonra da %30'luk bir kar yaptı zaten. Onu da aldırdık arkadaşlarımıza. Hani şu anlık güzel gidiyor arkadaşlar. Bitcoin istediğimiz seviyeye düştü. İstediğim seviye bakın. İlk kademe alışımı burada yaptım. İkinci kademe alışımı tekrardan gelirim burada yaparım. Üçüncüyü burada yaparım. Baktım gördüm. Düşmüyor. Nereye çıktıysa oradan alırım arkadaşlar tekrardan. Hani buralardan alırsam benim maliyetim çok düşüyor arkadaşlar. Gerçekten de çok düşüyor. Şu anda 125'lik alım yaptım. Bir 125 daha burada yaparım. Düştü. Bir 125 daha yaparım. Düşmesini beklerim. Son 125'imi koyarım arkadaşlar ortaya. Hani 2 haftada 2x gene temennim var benim. Aldığım tüm kripto paraların toplamından 2x yapma temennim tekrardan var arkadaşlar. Hani dileyen nakitte beklesin. Dileyen ufaktan toplasın. Sakın ama sakın şunu yapmayın arkadaşlar. Gidip tek bir kripto paraya hepsini basmayın. Bakın bu çok yanlış yapılan bir olay. Hani mesela atıyorum sen gittin DDX'e bastın, tamam ulan çok yüklü girdim. Tüm paranı verdin. DDX ne yapabilir? Bakın kısa vadede W formasyonu gözüküyor arkadaşlar. W formasyonun olayı neydi?
Yükseliş miydi? O kadar unuttum ki. Hani formasyona bakmıyorum. Aynen bak. W ne yapabilir arkadaşlar? Nereye kadar gelebilir DDX? 3.9'a kadar yükselme potansiyeli var. Ama tekrardan düşmüş. Bak. Bu ne demek? Bak tak tak. Ya da şurada başlar W formasyonu. Böyle yapar. Ondan sonra yükselir. Bakın şu anda bir yükseliş formasyonu almış. DDX'e kısa vade long girilebilir arkadaşlar. Ya da düşük X ver longunu gitsin. En kötü risk alma. Risk alma. Gir baba buradan. Al %40'ını çık. Nereden gireceksin? 2.794'ten. Al spot emrini ver. <clears throat> Çık 39.59'a kadar çıkar. Yani ne? 3.9'da sat. %40 kar. Hiçbir şey yapmadan 100 dolarda 40 dolar cebine para atarsın. Bunu gelebilir mi? Evet gelebilir ama kısa vadede değil arkadaşlar. Belki 2 haftada gelebilir buraya. Çünkü biz verdiğimiz işlemlerde minimum bir ay zaten spot işlemleri tutuyoruz elimizde. Boğayı beklersek bakın bu Golden Cross'tu aldık çıktık vurduk kaçtık. Tekrardan bir Golden Cross olma ihtimali var diyorum sizlere. Bu da bizi 28.000 bandına kadar yükseltir. 28.000 bandına çıkarsak da arkadaşlar Ethereum, AVAX ve altcoin'lerin muazzam yükselebileceğini sizlere söyleyebilirim. Hani 2x değil belki 10x bile yapabiliriz. Yani kısa vadede arkadaşlar bakın kısa vadede 10x bile yapabiliriz. Ha tabii ki bunlar hani ihtimal arkadaşlar, olma ihtimali var. Çünkü gözüken her şeyi onu gösteriyor. DXY'ye bakalım. DXY kanalın altına tekrardan giriş yaptı. Bakın kanalın altına tekrardan düştü. Yükselen kanala bir ufak fitil attı arkadaşlar. Sonra tekrardan yok yapamıyorum babam dedi. Aşağıya doğru tünele doğru girmeye başladı arkadaşlar. Bakın buraya girerse tekrardan rahatlarız zaten. Burası rahatlama fonksiyonumuz bizim. Bakın görüyorsunuz zaten. Rahatlama fonksiyonuna girerse çok rahat ederiz. USDT dominans 6.73'e kadar arkadaşlar <laughs> geriledi, şu anda 6.82'leri gördü. Bakın 6.82'yi gördüğünde bizim Bitcoin'de 22.200'lere 356'lara kadar geriledi arkadaşlar. Bu da güzel bir gerilemeydi. Şimdi ne olabilir? Hala beklentim 28.000'de arkadaşlar. Ufak bir Golden Cross yaşanabilir. Golden Cross'ta da Bitcoin'imiz arkadaşlar dediğimiz gibi 22.800 kademeli olarak kırabilir. Ama şu anda önümüzde çok büyük dirençler var. Onlardan biri tekrardan 23.000 direnci oldu arkadaşlar. Kademeli olarak da 24.000'e kadar da dirençlerimiz mevcut. Yani şu anlık beklemedeyiz arkadaşlar. Biz 125'lik alımımızı yaptık. Bakalım yanlış mı yaptık, doğru mu yaptık? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. %25'lik alım da bizi pek bir zarara sokmaz. Daha fazla söz uzatmayacağım arkadaşlar. Kısa bir video olsun istedim. FED faiz kararı da bildiğiniz gibi hani Powell'ın konuşması da %2'lik bir artış ve Powell genelde canlı canlı dinledik zaten bunu canlı yayında. Sizlere de hatta Türkçe çevirisini yapabildiğim kadarıyla yaptım.
Adamın dediği şuydu. Bizim hani Biden de konuşmuştu zaten daha öncesinde. Hani biz pandemiden dolayı her ülke gibi enflasyon yaşadık. İşte bu yüzden pandemiye bağladı enflasyonu da. Hani pandemi geçtiğinde rahatlamaya gittik. İşte bizim ekonomimiz güçlü. Biraz tavra mavra bir şeyler bir şeyler ama %2'lik bir artış tekrardan olur. Düşüşler daha gelmez. Enflasyonumuz daha düşüşe hazır değil. Düşüş değil, artış gelecek dedi arkadaşlar. Yani enflasyonda bir düşüş yok. Artışımız devam etmekte. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz aşağıdan abone olup çan açabilirsiniz. Telegram adresimiz mevcut. Herkesi oraya beklerim. Bay bay.